Evet. Az sonra üçümüz yarışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Yarışmanın birincisi kim olur sizce? Senden başlayalım Ebuş.
Ben yani tam bilmiyorum. Ben olmam kesin.
Yasin.
Tabii ki de ben olacağım.
Ben de ben olacağım diye düşünüyorum. Şu parkurda yarışacağız.
Evet, Survivor parkuruna başlayacağım şimdi. Hazır verin, başlayalım. <laughs> Kafam çarptı. Bu da ipler çok dar. Hiç antraksiyona gerek yokmuş. Evet, geçtim. <laughs> Burayı da geçtim. Ah, kafamı çarptım kafam. Abi bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Hep saldırıyor. <laughs> Çok zor bu. Düşmeden geçtim. Bu kolay. Yürü yürü. Yürü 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 yürü. İn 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 in. Ve bitti.
Evet, rakibim kısa bitirdi. Ben de onu geçmeyi planlıyorum. Hemen şöyle şuraları hızlıca. Şöyle ileriden tutunalım. Geçtim burayı da. Evet, zorlayıcı kısma geldik. Şu çürük şuna basmadan şöyle.
Aa, düşeceğim. Aa, düşeceğim. Ama Yasin abi bunları nasıl geçti, çok zor. Hadi. Tuttum. Ayaklarım açıldı. Lan bu ne? Hayır be, en baştan. Tamam. Arkadaş bu ne bitmez bir şey. Ben her kadın oldum. Hayır. Kapat ya, ne şurada. Bu ne ya? Ben bunu bitiremiyorum bak. Nereye kapat? 2 dakikalık video 10 dakikaya uzadı ya. Kapat ya. Yorumum yok. Rakibimi tebrik ederim, kazandı.
Evet. Bakacağız. Birinci kim olacak? Ama ben olacağım diye düşünüyorum. Ya Allah bismillah diyelim, başlayalım.
Maç sonu yorumunu.
Evet, hepsini yaptım başarıyla. Biraz şu iplerde takıldım. Geçtiğimi düşünüyorum.